Dönem başkanlığını dönüşümlü yapmayı teklif eden Güney Afrikalı üyelerle buna karşı çıkan Batı Afrikalı üyeler birbirine girdi. Seçim ertelenmek zorunda kaldı.
Seçim sandığını çekiştirdiler, birbirlerinin üzerine yürüyerek tehditler savurdular. Pan Afrika Parlamento Başkanlık seçimi bu görüntülere sahne oldu. Parlamento üyeleri Güney Afrika'nın Johannesburg kentinde yeni dönem başkanını seçmek için toplandı. Ancak Güney Afrika'nın dönem başkanının seçimle belirlenmemesi, üye ülkeler arasında dönüşümlü olması teklifi ortalığı karıştırdı. Batı Afrikalı üyeler, Güney Afrika'nın seçimi kazanma umudunun olmadığı için bu teklifi yaptığını savunarak bu teklife sert bir şekilde karşı çıktı. Bunun üzerine karşıt görüşlü üyeler arasında arbede yaşandı. Pan Afrika Parlamentosu Afrika Birliği'ne bağlı. Afrika kıtasındaki elli beş ülkenin tamamı birlikte temsil ediliyor.
Sayın